Merhaba arkadaşlar, Burdur Arıcılık'tan herkese selamlar. Bugün on üç Ağustos iki bin yirmi iki. Sıcaklık otuz iki otuz üç santigrat derece. Ballarımızı süzdük. Arılarımıza keklerimizi verdik. Bir kontrol edeceğiz. Yavrularını attı mı? Durumlar nasıl bir bakalım. Evet. Arımızı açıyorum. Evet, kek vermiştik. Maşallah. Verdiğimiz keki hemen halletmiş. Yavru durumu nasıl bakalım. Evet. Evet. Bal süzümünden sonra yavru attırmak için kek verdik. Bakalım yavru durumu nasıl? Yavru atmış mı? Hem aldığımız keki de bir denemiş olacağız. Zaten bu polenli. Her taraf polen dolu. Yumurta açacak yeri gözükmüyor. Bunu buraya koyayım ön tarafa. Oo, maşallah. Yumurtayı atmış. Kapalı yumurtalarımız var. Açık gözlü yumurtalarımız var. Birkaç çıtaya bakayım. Evet. Her taraf polenli. Polen durumu iyi. Arımız hem polen depo etmiş hem bal. İki katlıydı arkadaşlar. İkinci katı indirdik, süzdük. Birinci katı çok fazla kurcalamadık, ellemedik. Bakalım durumuna. Evet. Arımızın yumurta durumu iyi. Şöyle varova durumunu da bakalım. Hiçbir sıkıntısı gözükmüyor. Keyifleri yerinde. Bal stoğu da iyi. Evet. Bir çıtaya daha bakacağım.
Evet, bu da polenle dolu. Yavru atacak yerleri doldurmuş zaten. Şöyle bakıyorum, bu tarafa da bakayım. Evet, boş olan yere atmış ama her taraf polen. İyi. Kışa hazırlıklı. Polen durumu iyi. Evet. Bunu da koyalım. Bir çıtaya daha bakayım. Polenliymiş bu çıta. Evet, maşallah maşallah. Arımız e, kapalı yavrusu var. Larvası var. Günlüğü var. Evet. Arımızın durumu, keyfi iyi arkadaşlar. Ama poleni maşallah çok. İyi iyi. Şu an çek. Kapatayım ben burayı. Evet. on çıtalık bir arımızmış. Kenarda örmesi için petek vermişiz. Petek örme işlemleri bitti arkadaşlar. Bakalım şuna peteği örmüş mü? Örüyor ama öyle çok hızlı değil. Evet, yine de örüyor. Dışarı aldığımız peteği de koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Evet. Kekini de bitirme aşamasına gelmiş maşallah. Bir de bölme yaptığımız bir arı var. Hemen yanındaki bir bölmeydi. Ona da bakalım durumu nedir? Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm, bu da maşallah kekini yemiş olmuş, bitiriyor.
Arının mevcuduna da bakalım, durumuna da bakalım. Yavrusu var mı? Evet. Dış çerçevede arı iyi. Peteğe kaldırıyorum bunu. Evet kıymetli arıcı arkadaşlarım. Arıları sık tutmak lazım. Sıkı tuttuğumuzda hastalıklarla <clears throat> mücadelesi daha kolay oluyor. Evet, poleni de iyi, bal durumu da iyi. Son çerçevedeyiz. Arı yoğunluğu da iyi. Buradan bal süzmüşüz herhalde. Şu peteği süzüp vermişiz. Bakalım ne yapmış, bir işlem yapmış mı? Süzülmüş peteğe. Henüz daha buraya yavru atmamış arkadaşlar. Oo, şuradan atmaya başlamış. Günlükler burada var. Evet, geçen hafta pazar günü süzdük. Evet. Öbür gün de süzmüşüz. Süzük petek vermişiz buraya. Şunu da kontrol edelim arkadaşlar. Evet, kraliçemiz de burada. Bu yılın kraliçesi. Şu elimin olduğu yerde parmak ucumu takip edersen. Evet. Buralara günlük atıp dur maşallah, iyi. Yeni böldüğümüz bir arıydı. Burası da bayağı polenli. Bal durumu, polen durumu iyi. Evet. Bundan sonra yavruyu döker. Kekini de veriyorum. Kapatıyorum. <coughs> Kıymetli arıcı arkadaşlarım, arılarımızın sonbahara doğru giriş hazırlıklarını yapıyoruz. Şimdilik durumları iyi. Varovası yok. Besinleri normal. Siz de arılarınızı her hafta mutlaka kontrol edin. Durumlarına bakın. Ana kaybı var mı? Besin ihtiyacı var mı? Burdur Arıcılık'tan herkese selamlar. Beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Arılarla kalın.